Dostlar, günaydın hepinize. Bugün izleyebileceğiniz ciddi anlamda en gerçekçi ders vlogunu sizlerle paylaşıyorum. Ders çalışmak için oturdum. Lakin bir şey hatırlamıyorum. Hatırlamadığımdan dolayı sinirleniyorum. Ders çalışmayı bırakıyorum. Olabilir böyle şeyler. Telefonumda sadece YouTube olduğu için bilgisayarı açıyorum. Bilgisayardan da YouTube açık oluyor. Telefondan da YouTube açık oluyor. Bir Orkun Işıtmak izliyorum. Saçmalamadım. Şimdi ders çalışacağım bugün sizlerle beraber. Şöyle coğrafya tarihi açısından hiçbir şey hatırlamadığım için oraları zaten atlıyorum. Çünkü yapabileceğim bir şey yok ve şu an yani 10. sınıf coğrafya tarihinin hepsini şey yapamayacağım için zaten bunun hepsini bitiremeyeceğim. O yüzden ben direkt biyolojiye geçiyorum. Sonra kahvem var. Ders çalışırken içerim diye aldığım kahveyi genelde YouTube videosu izlerken içiyorum. Kalbime çarpıntı giriyor soruları görünce. O yüzden Google açıyorum. Ve sormak istediğim her şeyi Google'da soruyorum. Allah'ım yarabbim sen bana yardım et. <laughs> Ders çalışacağım. Ya gidiyor. Gözlüğüm de burada aslında. Ama gözlüksüz de hayatı gayet net bir şekilde görebildiğim için genelde gözlüğe çok ihtiyaç duymuyorum. Ama takıyorum. Çünkü gözüm daha fazla büyümesin diye. Bugünkü planlarımız arasında biyolojiyi bitirmek var kesinlikle. Yarın kimyayı bitirmek var. Ve artık uyku düzenimi bir düzene sokmam gerektiği için bugün çok geç yatmamayı düşünüyorum. Artık zaten dışarıda çok çıkmam. Bugün çok geç yatmamayı düşünüyorum. Ki yarın sabah erken kalkayım. 7 gibi falan tahminimce. Beslenme düzenim tam olarak... Özür dilerim çok kötü, yani kötü bir kelime kullandığım için. Ama başka açıklayabileceğim bir kelime yoktu oraya koyabileceğim yani. Kastamonu'ya gidince daha da kötüleşecek. Böyle kullanmak daha mantıklı geliyor gözlükleri. Size Google arananlarımın hepsini okuyorum. Baştan. Empirizm nedir? Hedonizm nedir? Felsefe. Ontoloji nedir? Pozitivizm nedir? Felsefe. Çünkü bunların hiçbirini hatırlamıyorum.
Yanlış duymadınız. Hiçbirini hatırlamıyorum. Allah'ım sinir krizi. Oh! Şimdi bu aramaların hepsi biyolojiyle alakalı olacak. Şurada dolu kitap var. Allah aşkına ya. Lan bırak. Lan bırak. Görmek istemiyorum ya. Rakiplerim hep ders çalışıyor. Ben burada oturup test kitaplarıyla kavga ediyorum. Verimli bir ders çalışma düzeni oluşturmazsam gerçekten o zaman arkadaşlar, ya ne alaka, ne alaka? Aa!